Merhaba sevgili En Dış Kulvar takipçileri. Kısa bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün size Ankara programında iyi koşmasını beklediğim isimlerden kısaca sebepleriyle bahsedeceğim. Güzel sonuçlar elde edeceğimize inanıyorum. Ankara programı bu aralar zayıf gibi gözüküp ters köşe yapıp güzel ikramiyeler veriyor. Yarınki programda iyi ikramiye vermeye gebe bir program. Umarım analizlerim ve tercihlerim doğru olur. Yarın için güzel sonuçlar elde ederiz. Buradan sizlere koşu koşu tuttuğum isimlerden sırasıyla bahsedeceğim. Öncelikle birinci koşu itibariyle başlayacağım tuttuğum isimleri aktarmaya. Birinci koşu saat 14.00'da start alacak. Handikap 16 bir koşu. 4 yaşlı Araplar 1200 çimde bir araya geliyor. Şimdi burada 2 numaralı Luxor Boy'a ben ilk şansı vereceğim arkadaşlar ki Luxor Boy son yarışını uzun mesafede yaptı. Bu safkan uzun mesafeye çok yatkın bir isim değil. Kısalan mesafeleri çok daha iyi koşuyor. Yarın için bence iyi koşacağı mesafede diş geçirebileceği bir grupta start alıyor. Ben düzlüğe kadar gerilerde bekleyip düzlüğün ortalarında güçlü gelerek bu gruba hakim olabileceğini inanıyorum. İlk şansı hak ediyor. Burada ben yanına 6 numaralı Didem Hanım'ı önermek istiyorum ki Didem Hanım aradan geldiğinden beri henüz fotoyu önde göremedi. Bakıyorum 6 aylık ara sonrası 5 yarış yaptı. Bu yarışların arasında iyi performanslar gösterdiği yarışları da oldu ama henüz beklenen seviyeye gelemedi ki bu safkan son yarışlarında stil de değiştirdi. Startla beraber öne de düşmeye başladı. Yarın için baktığımızda yani Pusat Bey'i var ve öne gidebilecek isimlerden ama Pusat Bey'in de çim pisti eksik gözüküyor. Bu senaryoda Didem Hanım startla beraber liderliği alabilirse ki Pusat Bey'ine göre de daha iç kulvardan çıkıyor. Ben yarın için kazanabileceğine inanıyorum. Yani Luxor Bey'i bir adım önde tutsam da burada Didem Hanım'a da şans verilmesi gerektiği kanaatindeyim. Ben dediğim gibi ön planda gördüğüm birkaç isimden bahsedeceğim. Sizler artık limitinize göre, bütçenize göre daha fazla da şans verebilirsiniz. Ama ilk ayakta birinci koşuda 2 numaralı Luxor Boy ve 6 numaralı Didem Hanımsız bence kupon olmaz. Gün ikinci koşusuna geçtiğimizde ise zor bir koşu gerçekten. Ben burada bir ismi ön plana alacağım. Kazanmasını beklediğim isim 5 numaralı Izanagi. Izanagi henüz maiden bir isim. Yarış kazanabilmiş bir isim değil. Ama ben bu safkanı taylığından beri arkadaşlar, ilk yarışından beri yakın takip ediyorum. Bir beklenti içerisinde olduğum isimdi. Maalesef Yani bir takımda problemler yaşadı. Araya gitti geldi. Beklediğim seviyeye gelmedi. 5 aylık ara sonrası Ankara'da bir yarış gördü. Sonrasında İstanbul'a gitti ki İstanbul'da o gün altılı tahminlerim benim isabet sağlamıştı ki son ayakta İzanaki de bende olan bir isimdi. O gün için Creative Girl kazandı ve altılı 22 bin lira civarı bir ikramiye verdi. Yani 7 kat oynuyordu AGF'si. İzanaki ikinci bitirdi yarışı ki o gün kazanabilecek kadar da koştu. Kazansaydı çok güzel bir ikramiye kazanacaktık. Bugüne dönecek olursak Safkan ara sonrası 3. yarışında çıkıyor. İdman pistinde de fena görmedim. Ya koşuya da gidişat noktasında baktığımda liderlik hamlesi yapması çok muhtemel. Doğan Ayşe eskisi kadar seri çıkışlar yapamıyor. Bir kulvardan çıkıyor ama biraz startı ağır alıyor son dönemlerde. Yani İzanaki formda aprantisi Ertuğrul Cankılıç idaresinde startla beraber liderlik hamlesi yapabilirse bence bu grubu geride bırakabilir ki siklet avantajı da var. Liderliği alamasa bile Doğan Ayşe bu hamleyi yaparsa yakın takip edip düzlükte atlamaya çalışacaktır. Yani bu ikinci koşuda 5 numaralı İzanagi'siz bence kurgu olmaması gerekiyor diye düşünüyorum. Gün üçüncü koşusuna geçiyorum. Gün üçüncü koşusunda ise 6 numaralı Bekir abiyle başlayacağım. Bekir abi aradan geldi. Sonrasında yani sürekli start problemleri yaşamaya başladı. İstanbul, Ankara, Urfa'dan Ankara çimine geldi. Sürekli start problemleri yaşadı ve eskisinden uzak bir görüntü sergiledi. Ama özellikle son birkaç yarışında Safkan'da ciddi bir performans yükselişi var. Ankara'da 2400'de Atabeyli arkası ikinci kaldığı yarış özellikle dikkat çekiciydi. İstanbul'da ise son yarışında 4 boy startta takıldı. Ona rağmen kötü bir yarış yapmadı. Ya bu Safkan bir süredir böyle bir değişim, gelişim içerisinde. Yarın için baktığımızda gidişatta çok şanssız. Ama bu değişim içerisinde olması ve rakiplerine oranla uygun bisiklet olmasıyla ben Bekir abiyi kesinlikle oyunlarda değerlendirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Burada bir diğer böyle değişim içerisinde gördüğüm isim 3 numaralı Kurtoba. Kurtoba da bir süredir gerçekten hem görüntü hem performans açısından bir değişim, bir çaba içerisinde. Yarın için bunun ekmeğini yiyebilir ki Müslüm Çelik tercihi görüyoruz. Müslüm Çelik'in tercihi Ankara'da önemli, gerçekten dikkat edilmesi gerekiyor. Tabii burada bir numaralı Altın Ender göz ardı edemeyeceğim isim. Çünkü gidişatta baktığımızda ön tarafta Altın Ender'e pres yapacak ya da liderlik hamlesini engelleyecek bir isim gözükmüyor. Her ne kadar uzun mesafede de bu isim eksik gözükse de yarın yarışı kısaltabilir. Çünkü ön tarafta çok fazla üstüne gidecek bir isim yok. Yarışı son düzlüğe getirmesi durumunda kendi temposunda biraz da avans alması durumunda bence bu gruba direnebilecek güçte ki son Bursa yarışında hiç üstüne gidilmemiş. Bir önceki Ankara yarışı oldukça başarılıydı. Altın Ender burada liderliği alması durumunda beyaz bayrak aynı yarışı yapar. Dediğim gibi 6 numaralı Bekir abi, 3 numaralı Kurtoba ve 1 numaralı Altın Ender'i ben bu koşuda birbirinden ayıramadım.
Dördüncü koşuya geldiğimizde ise burada arkadaşlar benim önereceğim ilk isim tabii ki de 2 numaralı Düldül olacak. Düldül baktığımızda net olarak ön tarafta bomboş kalacak gibi gözüküyor. Böyle bir senaryoda yani beyaz bayrak ayna yapması şaşırılmayacak bir sonuç olur. Ki son yarışlarında da böyle kademe kademe performansı yükseliyor ki son yarışında Dinamiti kovaladı yarışın başından sonuna kadar. Ona rağmen üçüncülüğü gayet başarılıydı ki o Dinamit bugün İstanbul'da da çok güzel bir yarış yaptı. Formda bir rakibi kovaladı. O yüzden yarın Düldül burada startla beraber liderliği alırsa bence bu grubu geride bırakabilir arkadaşlar. Hani tabii ki burada rakip olabilecek isimler var ama ben özellikle bir isimden bahsedeceğim. 9 numaralı Ferhan Alp. Ferhan Alp'in son bir iki yarıştır ciddi form yükselişi var ki son yarışında kapalı gözlüğünü çıkarmıştı. Ben kapalı gözlüğünü çıkardığı yarışındaki üçüncülüğünü çok beğendim. Bugün için bomboş kilosu, rakiplerin oranla ciddi siklet avantajı var. Burada ön grubu çok kaçırmadan son düzlüğe gelebilirse iyi bir yarış yapar. 2 numaralı Düldül ve 9 numaralı Ferhan Alp burada benim olmazsa olmazım diyebilirim. 4. koşuda bu iki isme kesinlikle şans vermemiz gerekiyor. 5. koşuya geldiğimizde ise tabii ki burada bir Snow Leopard gerçeği var. Son yarışında yani kısa vadeli yarışa çıktı. Üçüncülük yaptı. Baktığımızda bugün mesafenin 1400'e çıkması da avantajına gözüküyor. Çünkü bu safkan sonlarda böyle açıla açıla geliyor. Ama burada 2 numaralı Batshuayi'yi de ben göz ardı edemiyorum arkadaşlar. Batshuayi İstanbul'daki ilk startında çok tutulan bir isimdi. Sinyal bir isimdi diyebilirim. Startla beraber çıktı, liderliği aldı. Çok sert bir tempo yaptı. Sonlarda dama dedi. Bugün yarış görmüş olmanın avantajı var. Ve ön tarafa da gidecek bir isim gözükmüyor. Yani bu kez kazandığı yarış tecrübesiyle bu safkan bir beyaz bayrak ayna yapabilir. Snow Leopard'a ciddi rakip olacaktır 2 numaralı Batshuayi. Ve burada benim göz ardı edemediğim bir isim var. 1 numaralı Anişba. Anişba da ilk yarışında start çıkışında dayak yemiş adeta. Çok kötü yerlerde kalmış. Yarışı da hep kötü yerlerde takip etmek durumunda kalmış. Buna rağmen yani dördüncülüğü bence başarılı. Bu safkan çok iyi ellerde hazırlanıyor. Uzman ellerde. Baktığımızda bugün dil bağı ilavesi almış. Yani kazandığı yarış tecrübesi ve binici tecrübesini düşünürsek ki aynı binicisiyle start alıyor. Bu safkan da muhakkak iyi yarış çıkartacaktır. Ben burada Snow Leopard, Batshuayi, 2 numaralı Batshuayi ve 1 numaralı Anişba'yı ayıramadım. Yani bu isimlerin muhakkak kuponlarda olması gerektiğini düşünüyorum.
Günün 6. koşusuna geldiğimizde ise tek bir isimden bahsedeceğim. Bu isim de 8 numaralı Galibey olacak. Yani Galibey gerçekten Ankara çimine geldiğinden beri çok iyi yarışlar çıkartıyor ama bir tek Fota'yı önde göremedi, öyle diyeyim. Kazanacak kadar koştu ama bir türlü Fota'yı önde göremedi. Yarına dönecek olursak yani bu grupta, bu gidişatta bence Fota'yı önde görebilir. Yani grubun en genç ismi, ciddi siklet avantajı var. Ve bu kez ön tarafta ciddi bir isim yok ki son yarışında arkadaşlar bu isim yani formda King Davut'un kuyruğundan yakaladı. Yarış sonuna kadar bırakmadı ve bu rakibini atlattı. Geçildiği isimler The King's Yeager, Thomas Shelby ve Montaigne'di. Bugün baktığımızda ön tarafta King Davut gibi dinçlik yapacak bir isim yok. Burada öne gidebilecek isimler baktığımızda God of War ve Jan Oka gözüküyor. Yani ben bu isimleri hem siklet avantajıyla hem de gençliğinin vermiş olduğu avantajla, dinamiklikle geçebileceğini düşünüyorum. Galibe startla beraber liderliği alırsa beyaz bayrak aynı yarışı gerçekleştirebilir. Liderliği alamasa bile öne gidecek rakibini yakın takip edip bu kez rakibini fotoya yakın atlayarak yarışı birinci tamamlayabilir. Yani Galibeysiz bence 6. koşuda oyun olmaz arkadaşlar. Günün 7. koşusuna geldiğimizde ise 1000 metre yarış. Çok da seri isimler bir araya gelmiş. Ama burada hani kalitesi itibariyle sıyrılan bir isim var. 1 numara Raymond Reddington. Öne yakın koşuları da çok iyi yapıyor. Aprantisi Fatih Sultan Mehmet Sansar startla beraber safkanı 3-4 gibi konumlandırabilirse düzlükte rakiplerinin ritmini kaybedeceği yerde devreye girerek bu yarışı lehine çevirebilir. Burada 7 numaralı General Sherman yani özellikle dikkat çekeceğim isim olacak. Bu safkanın İstanbul'da 1000 metre yarışta liderliği alıp Victory Matra arkası ikinci kaldığı yarışı çok dikkat çekiciydi. Bugün birçok stil rakibi var ama yani bu safkanda da potansiyel yüksek. Ben startla beraber liderliği çekebilirse bu mesafede bu rakiplere direnebileceğini düşünüyorum. Bugün kapalı gözlük ilavesi almış ve son galobunu Müslüm Çelik kendi yaptırmış ki Ankara kumunda 849.2, 400'de 24.3 şeklinde rahat bir galop gerçekleştirmiş. Bu safkanı da ben gerçekten göz ardı edemiyorum. Bir diğer önereceğim isim de 2 numaralı Burak Star. Böyle kısa mesafeli sürat yarışlarında sonlarda çok güçlü geliyor bu safkan. Biraz start problemi var. Yarın için bu start problemini abartmazsa çok süratli gidecek bu yarışı son 50 metrede falan güçlü gelerek lehine çevirebilir. Ben burada dediğim gibi 1 numara Raymond Reddington, 7 numara General Sherman ve 2 numara Burak Star'ı birbirinden ayıramadım. Bu isimlere muhakkak şans tanımak lazım. Günün 8. koşusuna geldiğimizde ise burada arkadaşlar yani gidişatta baktığımızda gidişat net olarak 5 numara Pakelif diyor. Yani Şekli, Mahmelek, Bunlar öne gitmeyi seven isimler. Yine Günce Kız öne erken hamle yapmayı seven bir isim. Yani bu senaryoyu düşündüğümüzde tabii ki Pakelif'in sonlarda güçlü gelmesi beklenti yaratıyor ki son yarışında da geldi ve güzel bir ikincilik aldı. Bu kez Fota'yı önde görebilir. Ama tabii ki zor bir yarış. Yani burada Mahmelek uzun mesafeli yarışları çok iyi koşuyor ki son yarışı çok iyiydi. Günce Kız Vedat Abiş tercihiyle koşuyor. Son yarışında bence çok erken öne yürüdü. Bugün tam zamanında yürürse bir sürpriz yapıp fotoyu önde görebilir. 6 numaralı Şekli ise inanılmaz form yakaladı. İlk defa uzuna çıkıyor. Yani bir beyaz bayrak ayna gerçekleştirebilir bir kez daha. Naziko'ya da baktığımızda grubun kalitesi, kaliteli ismi. Uzunda biraz eksik ama kalitesiyle bu grubu ayırabilir. Zor bir koşu ama dediğim gibi gidişat 5 numaralı Pakelif diyor arkadaşlar. Günün 9. koşusunda ise bir tane isimden bahsedeceğim. O da 1 numaralı Beray Sultan olacak. Ben Beray Sultan'ın Ankara çimindeki yarışların hepsini beğenerek izledim zaten. Ama son yarışı bende gerçekten bugünü kazanması adına sağlam bir referans oluşturdu. Çünkü yarışa baktığımızda çok seri isimler var. Eylemcik, Canım Zeynep, Hoş Esinti, Dilma Kız hep öne gidebilecek potansiyel isimler. Yani Beray Sultan son yarışında çok güzel bir bekleme yarışı yapıp sonlarda çok güçlü geldi ki iyi de isimler arkasında kaldı. Gür Gökbey ve Gürlüik arkasındaki bu yarıştı bence oldukça başarılıydı. Bu kez grup daha müsait ve mesafe lehine uzamış. 1400'e çıkmış. Ki gerçi son yarışı da 1400 dedi bu safkanın ama bu kez çok süratli isimler var ve güç açısından grup daha uygun. Ben Beray Sultan'ın uyumlu aprantisi idaresinde sonlarda kesinlikle güçlü gelip kazanırda olacağına inanıyorum. Ankara'da sizlere ön planda tuttuğum, dikkat çekmek istediğim isimleri sebepleriyle beraber aktardım. Detaylı tahminlerim zaten her zaman olduğu gibi endışkulvar.com'da olacak. Benim ve sevgili ortağım Mr. B'nin arkadaşlar tahminleri her zamanki gibi endışkulvar.com'da olacak. Yer yerde burada böyle takip isimlerimden, dikkat isimlerimden sebepleriyle beraber bahsedeceğim. Faydalı bir yayın olacağına inanıyorum. Yayınların devamı için sizden ricam kanala abone olmanız, beğeni ve yorumlarınızla destek olmanız. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.